Bu sene on sekiz tane proje sunduk biz. Hem on dört tanesini KOP idaresine sunduk. Yine dört tanesini de Tarım Bakanlığımıza sunduk. Bundaki Tarım Bakanlığımıza sunmuş olduğumuz projelerde Kırşehir'de ekilmeyen hiçbir alan kalmasın projesiydi. yüzde yetmiş beş bile tohumlu.
İnşallah.
Yani hiçbir tarlamızın boş kalmasını istemiyoruz. Özellikle dedim ya, nadas alanları bizde fazla. Biz bu nadas alanlarında üretime kazandırmak istiyoruz. Hiçbir tarlanın boş bırakılmasına lüksümüz yok.
İnşallah.
Bütün tarlaların üretime kazandırılmasını istiyoruz. Özellikle nadas alanlarda da biz yağlı ayçiçeği, e, nohut ve yeşil mercimek ürünlerinin nadas alanlarına ekilmesini e, sağlamak için yaklaşık iki nokta altı milyon liralık bir proje hazırlamıştık. Biz Tarım Bakanlığımıza, bakanlığımız tarafından projemiz kabul gördü. Müracaatlarında yüzde yetmiş beş tohum desteği müracaatlarımızı almaya başladık. İnşallah e, çiftçilerimize dağıtarak toprakla buluşturmuş olacağız bu ürünlerimizi, ekiliş, ekilişlerimizi. Yine kaliteli kaba yemin e, karşılanması amacıyla Macar fiği tohumlarının yüzde yetmiş hibeyle çiftçilerimize dağıtılmasıyla ilgili projemizi sunduk. O projemiz değerlendirme aşamasında. Yine Mera Islah projesi sunmuştuk. Mera Islah projemiz de kabul gördü. İnşallah onun uygulamalarına başlıyoruz. Yine kuraklıkla mücadele kapsamında e, organik madde, tarım arazilerimizdeki organik madde içeriğinin artırılması yönelik bir proje sunmuştuk. O projemiz de Tarım Bakanlığımız tarafından kabul gördü. E, KOP İdaresi'ne sunduğumuz on dört tane proje var. O değerlendirme havuzunda şu an o projelerimizdeki, e, o projelerimizde özellikle hani örtü altı demiştik, seracılık demiştik. Özellikle Hirfanlı Barajımızın kenarındaki o mikroklima alanlarda, iklimin yumuşak olduğu alanlarda, sebzecilik kültürünün olduğu alanlarda özellikle sera alanlarının artırılmasına yönelik, yine e, özellikle büyükbaş hayvanlarda verim ve kalitenin artırılmasına yönelik, hayvanlar, büyükbaş hayvanların ıslahına yönelik, kaliteli ırkların ilimiz genelinde yaygınlaştırılmasına yönelik, yine küçükbaş hayvancılıkta özellikle küçükbaş hayvanların refahına yönelik, e, barınaklarına yönelik, yine e, özellikle kaman cevizi ilimizde e, işte ekiliş alanlarını, dikiliş alanlarını artırmaya yönelik, bağcılık alanlarını artırmaya yönelik gibi e, birçok on dört tane proje sunmuş olduk. İnşallah bu projelerimiz de gerçekleşirse dediğim gibi kırsaldaki insanlarımızın kente göçmesini engellemiş olacağız. Gençlerimize yeni iş alanları, iş istihdam imkanları sağlamış olacağız. Ürünlerine katma değerini artırmış olacağız. Hedefimiz bu inşallah. İnşallah bu projelerimiz çoğunu gerçekleştirmiş oluruz.
İnşallah.
E, ilimiz gerçekten e, çok güçlü olduğu yanlar var. E, tabii e, bilmediğimiz hususlar vardı. Birçok potansiyelimiz vardı. E, birçok sektörde yatırım yapılması gerekiyordu. Birçok konuya bahsettik. Tabii bizim e, birçok noktada desteklemeler verdik. E, birçok toplantılar yapıyoruz. Sahada sürekli çiftçilerimize görüşüyoruz, üreticilerimize görüşüyoruz. Bizim ilimizin güçlü yanları var. E, kendi tespitlerimi söyleyeyim en azından. Bizim e, ilimizde genç nüfus fazla.
Yani bu benim kendi tespitlerim. Genç nüfusumuz oldukça fazla. Okuma yazma oranımız çok iyi. Okuma yazma oranımız çok iyi. Bilinçli bir topluma sahibiz. Okuma yazma oranımız çok iyi. Geniş tarım alanlarımız var. Yani elli dekarlık, yüz dekarlık, iki yüz dekarlık, üç yüz dekarlık, beş yüz dekarlık çok büyük geniş tarım alanlarımız var. E, hayvancılık yoğun. Hayvancılık iyi seviyede de hem büyük başta, hem küçük başta, hem arıcılıkta, hem su ürünlerinde iyi seviyede. E, örgütlü yapıyı da iyi seviyede tamamlamış durumda. Hayvancılık işletmelerine bağlı olarak da altyapı gerek e, biyogaz tesisleriyle gerek kesimhanelerle altyapı tamam, e, tamamlamış durumda. E, ilimizin de tarım arazilerinin gerek topografik yapısı, gerek e, düzlüğü, e, oldukça makinalı tarıma uygun. Aynı zamanda çiftçilerimiz bilinçli ve modern makine ekipman teçhizatlarına sahip bir durumda. Bu ilimizin güçlü yanları. Ama ilimizin e, bir de şeyine baktığımız zaman, e, zayıf yanlarına baktığımız zaman sulu tarım alanlarımız kısıtlı. Yani çok büyük alanlarımız var ama bu alanlarımızın çok büyük kısmında sulama yapamıyoruz. yüzde sekizlik, dokuzluk bir kısmı sulanabiliyor. Yine son zamanlarda işte babadan oğula geçmeyle miras yoluyla tarım arazilerimiz küçülmeye başladı. Parçalanmalar, hisselenmeler nedeniyle tarım arazilerimiz küçülmeye başlamış durumda. Yine genç nüfusumuzun tarım sektörüne ilgi ve alakası düşük. Yani e, gençlerimiz işte e, genelde tarım ve hayvancılık sektörüne çok sıcak bakmıyor, ilgi ve alakaları düşük. Yine bitkisel ve hayvansal e, işletmelere baktığımız zaman, seraya da vardığımız zaman, büyükbaş hayvancılık işletmesine de vardığımız zaman, küçükbaş hayvancılık işletmesine de vardığımız zaman genelde kendi gençlerimiz o işletmelerde çalışmıyor. Bunu da gördük. Çalışanlar başka insanlar. Bu ilimizin zayıf yanlarını oluşturuyor. Tabii bizim burada yapmamız gereken gençlerimize e, tarım ve hayvancılığı sevdirmek, bu konularda, tarımda, hayvancılıkta, mantar üretiminde, örtü altında, seracılıkta, işte tarımın her sektörle alakalı gençlerimize eğitim vererek, sevdirerek bunları o alanlara yöneltmeyi hedefliyoruz. Dediğimiz gibi birçok projeler hazırladık bu konuyla alakalı. Bize de ilimizin tarım ve hayvancılığını anlatmak, il müdürlüğümüzün faaliyet konularını anlatmak fırsatını verdiğiniz için bize teşekkürlerimizi sunuyoruz. İnşallah iki bin yirmi iki yılı kar ve yağmurla başladı. Çok bereketli ve verimli bir yıl olarak geçiyor. İnşallah ülkemize, şehrimize ve çiftçilerimize, yetiştiricilerimize de çok bereketli ve hayırlı bir yıl olur. Bu vesileyle tekrar teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyorum.